Şey verdin mi Gümüş'e?
Ha. Gümüş yedi yemeğini.
Ha iyi. Ben de buna verdim. Çok yalvardım.
Çok mu aç? Ha, çok aç.
Bu da verdim, çok aç.
E çok. Ay, ye kuzum ye.
Günah. Ye.
Hadi geç.
Hadi. Eve gitti geldi.
Evet.
Allah bildiğini versin.
Dinle. Dayım geldi mi?
Geldi.
Aa, aa.
Nihayet
Gözlükle mi oturuyorsun?
Aydın.
Gözlükle mi oturuyorsun?
Canım gözüme dışarı çıkınca
Melek Mosso mu?
Melek Mosso ee, kal
Ne me- Melek?
Melek Mosso.
Adı ne?
Adı Melek, soyadı Mosso.
Şarkının adı.
Şarkı e, Kalbimdeki Yabancı.
Ay, attın be dayı.
Yemin diyordu onun gibi bir şey ya. Gönül.
Kabarı böyle. Ha?
Şarkının adı neydi?
Anne,
Bilmiyorum.
Ha yavrum.
şunu vereyim.
Doldurayım koyayım yine.
Ha, ben alıyorum emanetlerimi, bilgin olsun.
Ne alır? Ha al.